Sahipsizler dizisinin yeni bölümünde neler patlayacak? Öncelikle, Devran ve Azize'nin mutlu olmasını isteyenler beğen tuşuna basmayı unutmasın. Sahipsizler'in yeni bölümü, adeta bir aile fırtınasının alevli zirvesi olacak. Altı kardeş, Azize, Cemo, Zeliha, Fidan, Samet ve Balım'ı birbirine bağlayan bağlar, son bölümün yürek burkan finaliyle gerilim noktasına ulaştı. Hatırlayın, Cemo'nun gizli iş ortağıyla yoğun yüzleşmesi, Zeliha'nın Yusuf'a karşı hislerini itiraf etmek üzereyken gelen bomba niteliğindeki telefon ve Azize'nin babalarının vasiyetinde bulduğu, aile servetinin aslında bir lanet olduğunu ima eden gizli mektup. Ancak yeni bölüm, seyirciyi şoke edecek bir devrim başlatacak. Bu mektup sadece bir vasiyet değil, babaları Hayri Bey'in gizli bir ikiz kardeşi olduğunu ortaya çıkaran bir belge. Evet, doğru okudunuz. Hayri'nin ikizi, yıllar önce kaybolmuş bir adam ve şimdi İstanbul'un gölgelerinden doğrudan kardeşlerin hayatına adım atıyor. Gölge ikiz ve Cemo'nun gerçek babası. Benim şaşırtıcı yorumum şu. Bu ikiz, aslında Cemo'nun biyolojik babası. Dizinin mitolojisi patlamak üzere. Cemo, her zaman inandığı gibi Hayri'nin oğlu değil, ikizin gayrimeşru çocuğu ve bu sır, ailenin tamamen dağılmasının katalizörü olacak. Bölüm, o dar İstanbul sokağında, elinde mektupla donakalmış Azize ile açılır. Yağmur yağıyor. Sokak lambaları titriyor ve birden bir gölge beliriyor. Hayri'nin ikizine Hakan diyelim. Kır saçlı ve yaralı bir yüzle, "Kızım, babanı öldüren bendim" diyor.
Hum.
İzleyici ekrana kilitleniyor. Hayri'nin ölümü bir kaza mıydı? Yoksa bir kardeş kavgası mı? Geri dönüşler başlıyor. 20 yıl önce Hayri ve Hakan'ın bir maden serveti için kapışması, birinin diğerini vurması. Ama tetiği çeken kimdi? Şoke olmuş Azize eve koşar ve kardeşlerini toplar. Cemo öfkeyle "Bu bir yalan" diye bağırır ama DNA testi için kan örneği vermeyi kabul eder. Şaşırtıcı dönemeç. Test sonuçları Cemo'yu Hakan'ın oğlu olarak gösterirken, aynı zamanda Samet'in annesinin, yani ölen annelerinin, Hakan'la gizli bir ilişki yaşadığını da ortaya çıkarır. En masum kardeş olan Samet, aniden ailenin en karanlık sırrının taşıyıcısı haline gelir. Duygusal zirve tam da burada. Küçük Prenses Balım, onu teselli etmek için sarılır. İtiraf, gazeteci ve maden sırrı, ancak teselli kısa sürer.
Zeliha, Yusuf'un evine gider.
Bölüm fragmanındaki o sahne, Zeliha kapıda titrerken, Yusuf'un karısı, ki Zeliha'nın eski arkadaşı olduğu ortaya çıkacak, kapıyı açar. Karısı, "O benden vazgeçti ama senden vazgeçemez" der ve ona bir zarf uzatır. İçinde, yıllardır saklanmış, Yusuf'un Zeliha'ya yazdığı mektuplar. Şaşırtıcı yorum. Bu mektuplar sadece aşkla ilgili değil. Yusuf'un Hayri'nin maden faciasındaki rolünü bildiğini ve sustuğunu itiraf eden belgelerdir. Mektupları okurken bayılan Zeliha hastaneye kaldırılır. Uyandığında yanında Yusuf değil, Fidan vardır. Fidan, ablasını korumak için Yusuf'u tehdit etmiştir.
Ailemize dokunursan seni mahvederim. Ancak Fidan'ın sırrı, gizlice bir gazeteciyle çalışmakta ve maden skandalını ifşa etmek üzeredir. Fabrika tuzağı ve dahi çocuk bölümün ortasında aksiyon patlar. Cemo, Hakan'ı terk edilmiş bir fabrikaya kadar takip eder. Karanlık koridorlarda, yankılanan adımlar arasında Cemo bir ses duyar. Oğlum, gel. Hakan, sandalyeye zincirlenmiş halde oturmaktadır. Ama bu bir tuzaktır. Fabrikanın sahibi, ailenin eski bir düşmanı, ona Kerim diyelim, hırslı bir iş adamı ortaya çıkar. Kerim, Hayri'yi ben öldürdüm ve ikizi de benim esirim der. Kovalamaca başlar. Cemo borular arasında koşar ve kolundan vurulur. Kan akar. Tam o sırada, tesadüfen ya da Fidan'ın ipucuyla Samet ve Balım fabrikaya gelir. Balım, küçük elleriyle bir levyeyle bir kapıyı kırar ve Cemo'yu kurtarır. Şaşırtıcı kısım. Balım 10 yaşında bir dahi mi? Hayır. Daha da iyisi. Annesinin gizli günlüğünden öğrendiği bir şifreyi kullanarak fabrikanın alarmını devre dışı bırakır. Bu, izleyiciyi bu çocuk normal değil diye düşündürerek şaşkına çevirecek. Hastaneye dönüyoruz. Zeliha uyanır, Yusuf yanındadır. Yusuf, seni seviyorum. Ama ailenin gölgesinde yaşayamam der. Zeliha'nın cevabı, o gölge, babamın değil, onun ikizinin. İtiraf sahnesi gözyaşı seline döner. Ama şok. Yusuf, Hakan'ın eski ortağıdır. Yıllar önce maden anlaşmazlığında Hayri'ye ihanet etmiş ve şimdi pişmanlıkla geri dönmektedir. Miras haritası ve köşk baskını bu sırada evde, Azize mektubu yakmak üzereyken durur. İçinde bir harita vardır. Hakan'ın sakladığı servetin konumu. Kardeşler, gece yarısı mum ışığında eski aile masasının etrafında toplanır. Azize'nin liderliğinde tartışma kızışır. Birlikte mi kalacağız, yoksa dağılacak mıyız? Yaralı Cemo, dağılmıyoruz, intikam alıyoruz der. Plan, Kerim'in konağına sızmak. Gece operasyonu gerilim doludur. Fidan, gazeteci kılığında içeri girer. Samet, bir hacker gibi kameraları devre dışı bırakır. Evet, Samet'in yeni hobisi kodlama, şaşırtıcı bir yetenek. Balım sevimli çocuk rolünde dikkat dağıtıcı olur. Zeliha ve Yusuf dışarıdan destek verir. İçeride, Kerim'le yüzleşme. Hayri'yi neden öldürdün? Kerim güler. Çünkü o benim üvey kardeşimdir. Yeni bir düşman. Kerim, Hayri ve Hakan'ın üvey kardeşidir. Miras kavgasının üçüncü halkası. Yumruklar ve kırılan vazolar arasında mücadele patlar. Cemo, Kerim'i yakalar. Ancak Kerim son sözlerini söyler. Anneniz her şeyi biliyordu ve sustu. Bu, aileyi yıkacak. Anneleri felaketin mimarı mı? Annenin sırrı ve hamile gelecek bölümün duygusal katmanı burada derinleşir.
Geri dönüşler, anneyi, ona Fatma diyelim, gençliğinde üç kardeşle bir partide dans ederken gösterir. Ancak parti kanla biter. Köşkten kaçışa geri dönüyoruz. Polis sirenleri yaklaşırken, kardeşler arka bahçeden kaçar. Azize, Hakan'ı kurtarır. Ancak Hakan, beni bırak, ikizini koru. Hayri'nin gizli ikizine atıfta bulunarak, Hayri'nin hayatta olduğunu ima eder, der. Hakan kendini feda eder, Kerim'in adamlarına karşı durur. Bir patlama sesi duyulur. Fabrika mı? Konak mı? Ekran kararır. Hastane sahnesi. Cemo ameliyattadır. Zeliha Yusuf'u affeder. Ancak tek bir şartla, ailemle kal. Yusuf kabul eder. Ancak şaşırtıcı olan, Zeliha'nın hamile olduğunu bilmesidir. Evet, 33. bölümdeki o gizli geceden bir bebek geliyor. Aileye yeni bir üye ama mirasın lanetiyle. Fidan dosyayı gazeteciye verir. Skandal manşet olur. Maden katliamı, aile ihaneti. Samet, bilgisayarının başında anonim bir hesapla destek toplar. Balım, yatakta, abi, rüyamda anne geri geldi der ve bu rüya, bölümün temasını oluşturur. Sahipsizler aslında en çok sahiplenenlerdir. Deniz itirafı ve nihai şok final sahnesi. Kardeşler, gün doğarken boğazın kenarında toplanır. Azize mektubu denize atar. Bizim hikayemiz yeni başlıyor der. Ama nihai şok. Denize atılan mektup suda açılır ve içinden annelerinin ses kaydını içeren bir USB çıkar. Çocuklarım, beni affedin. Kerim'i ben doğurdum. Üvey kardeşin annesi, onların annesidir. Seyirci dona kalır. Aile daha da karmaşık bir hal almıştır. Bu 34. bölüm sadece drama değil, şaşırtıcı katmanlarla dolu bir labirent. Hakan'ın fedakarlığı kahramanlık mı? Yoksa başka bir tuzak mı? Yusuf'un dönüşü aşk mı? Yoksa intikam mı? Fidan'ın gazeteciliği zafer mi? Tehlike mi? Sahipsizler analiz videomuz bu kadar. Yeni video yakında yayında olacak. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.